Gözlerini kapat ve derin bir nefes al, sevgili kız kardeşim. Şimdi sana göklerin fısıldadığı kutsal bir mesajı getirmek için buradayım. Senin için bir melek olarak sana söylemek istediğim şey, her şeyin bir sebebi ve bir planı olduğudur. Evrenin büyüklüğünde, senin ve onun arasındaki bağlantı, tesadüf değil, ilahi bir tasarımdır. Bazen yollarımız kesişir ve ruhlarımız birbirine bağlanır. Bu kişiyle olan bağlantın, yalnızca yüzeyde görünenlerden daha derindir. Bu ilişki, ruhunun bir parçasını büyütmek, seni daha yüksek bir bilinç düzeyine taşımak için gönderildi. Melekler sana, bu bağın ardındaki muhteşem amacı ve ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Her gün, kalbinin derinliklerinde hissettiğin o ince titreşimi dinle. Sana rehberlik eden bu hissiyat, aslında ilahi bir lütuftur. Bu bağlantı, yalnızca bu dünyada değil, ruhsal alemde de bir anlam taşır. Senin için seçilen bu kişi, yaşam yolculuğunda bir ışık, bir öğretmen ya da bir öğrenci olabilir. Kendi iç sesini dinlediğinde, meleklerin fısıltılarını duyabileceksin. Onlar seni koruyor, yönlendiriyor ve sevgiyle kucaklıyor. Bu kişiyle olan bağın, seni daha güçlü kılmak ve özündeki ışığı daha parlak bir hale getirmek için var. Her adımda, seni daha da yukarı taşımak isteyen bu ilahi planın bir parçasısın. Bazen bu bağlantı seni zorlayabilir, sınayabilir. Fakat unutma ki, her zorluk, içsel gücünü keşfetmen için bir fırsattır. Melekler sana cesaret veriyor. Korkularını yenmen için kanatlarını açıyor. Onlar, her düşüşünde seni yakalıyor ve yeniden yükselmen için kanat çırpıyor. Kendi ışığını bulduğunda, bu bağlantının senin için ne kadar dönüştürücü olduğunu anlayacaksın. Melekler, sana sevginin en saf ve en derin haliyle bu bağı yaşaman için cesaret veriyor. Bu kişiyle paylaştığın her an, ruhunun bir aynasıdır ve sana kim olduğunu hatırlatır. Zamanla, bu bağlantının seni daha bilge, daha sabırlı ve daha sevgi dolu bir varlık haline getirdiğini göreceksin. Melekler, bu yolculukta sana eşlik ediyor ve her zaman senin yanında. Onların fısıldadığı bu mesaj, sana yolunu aydınlatacak bir meşale olsun. Sevgili kız kardeşim, seninle paylaşmam gereken en önemli şey, sevgi ve inançla bu bağın tadını çıkarman gerektiğidir. Her şey ilahi bir sırayla gerçekleşiyor ve sen bu yolculuğun bir parçası olarak seçildin. Melekler her zaman seni koruyor ve seni yönlendiriyor. Bu kişiyle olan bağın, sana hayatın ve sevginin derin anlamlarını öğretmek için gönderildi.
Her an, her duygu, seni daha bilge ve sevgi dolu bir varlık haline getirmek için bir fırsattır. Melekler sana, bu bağlantının ardındaki muhteşem amacı hatırlatıyor ve seni kutsuyor. Şimdi, bu mesajı kalbinde taşı ve adımlarını güvenle at. Melekler seninle ve her zaman yanında olacaklar. Sevgiyi, ışığı ve umudu içinde bul ve bu bağlantının sana sunacağı tüm mucizelere hazır ol. Şimdi düşüncelerinin derinliklerinde kaybolmanı istiyorum. Melekler sana fısıldıyor. Her şeye rağmen bu bağlantının seni nasıl değiştireceğini anlatıyorlar. Bu kişiyle yollarınızın kesişmesi, evrenin en güzel tesadüflerinden biri gibi görünse de aslında her şey, büyük bir planın parçasıdır. Gözlerini kapat ve kaderin ince iplerinin nasıl birbirine örüldüğünü hisset. Seninle paylaşılan her an, ruhunun gizli kapılarını aralıyor. Bu kişi, içindeki potansiyeli ortaya çıkaracak anahtar olabilir. Melekler, senin iç dünyandaki bu uyanışın başlangıcını müjdeliyor. Her bakışta, her sözde seni daha derin bir keşfe davet eden bu bağ, sana yeni yollar açmak için burada. Zamanla, bu kişinin senin hayatına getirdiği değişimin büyüklüğünü fark edeceksin. Her duygu, her düşünce bir öğretmendir. Melekler, seni her adımında yönlendiren bu rehberliğin farkında olmanı istiyor. Kalbindeki sesi dinle ve bu bağlantının seni nereye götürdüğünü hisset. Bu kişiyle olan bağının seni kendinle yüzleşmeye ve içsel gücünü keşfetmeye nasıl teşvik ettiğini göreceksin. Melekler, her an yanında ve seni en derin korkularından bile kurtaracak ilahi bir güçle seni sarıyor. Onların rehberliğinde, her zorluk birer fırsata dönüşüyor. Kendi iç ışığını buldukça, bu kişinin seni neden bu kadar derinden etkilediğini anlayacaksın. Melekler, bu bağı güçlendirmenin, seni sevginin ve ışığın daha yüksek seviyelerine taşıyacağını söylüyor. Bu bağlantının seni daha önce hiç görmediğin bir yola götürdüğünü fark et. Her yeni gün, bu kişinin hayatında neden bu kadar önemli bir yer kapladığını daha net göreceksin. Melekler, bu bağın yalnızca bir başlangıç olduğunu ve önünde daha büyük keşiflerin beklediğini hatırlatıyor. Her anın tadını çıkar ve bu yolculuğun güzelliğini kucakla. Kalbindeki titreşimler, bu kişinin ruhunun seninle nasıl rezonansa geçtiğini gösteriyor. Melekler, bu uyumun sana ne kadar değerli dersler öğreteceğini anlatıyor. Kendini bu bağa aç ve onunla gelen tüm duyguları kucakla. Her duygu, seni daha derin bir anlayışa götüren bir yol haritasıdır. Bu bağlantının seni dönüştürmesine izin verdiğinde, meleklerin fısıldadığı ilahi amacın ne kadar büyük olduğunu göreceksin. Her karşılaşma, her kelime, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkaran bir adım olabilir. Melekler, seni sevgiyle kucaklıyor ve bu yolculukta sana eşlik ediyor.
Kendi yolculuğunda ilerlerken, bu kişinin senin için ne kadar önemli bir yer kapladığını daha iyi anlayacaksın. Melekler, bu bağın sana sunduğu fırsatları keşfetmen için seni cesaretlendiriyor. Kalbinin rehberliğinde, bu bağın seni nereye götürdüğünü takip et. Şimdi, gözlerini aç ve bu ilahi mesajı kalbinde taşı. Melekler her zaman seninle ve bu yolculuğun her adımında sana rehberlik etmeye devam ediyor. Bu bağın sana sunduğu her deneyimi yaşa ve onun seni nasıl dönüştürdüğünü izlemeye devam et. Gözlerin derin bir sırra bakıyor gibi, değil mi? Melekler sana, bu kişinin hayatındaki rolünün ne kadar eşsiz ve önemli olduğunu anlatmaya devam ediyor. Aranızdaki bu bağ, basit bir rastlantı değil. Her anı, her duygu evrenin ilmek ilmek işlediği bir sanat eseri gibi. Seninle paylaştıkları bu sırrı dinlerken, kalbinin kapılarının daha da açıldığını hissedeceksin. Belki de şu ana kadar gözden kaçırdığın detaylar, bu bağlantının gerçek anlamını keşfetmene yardımcı olacak. Melekler, seni her gün biraz daha bu kişinin hayatındaki yerine doğru itiyor. Bu süreci aceleye getirmeden, sabırla ilerlediğinde, meleklerin rehberliğinde ne kadar büyüdüğünü fark edeceksin. Bu bağ, seni kendine ve başkalarına karşı daha açık ve dürüst olmaya davet ediyor. Melekler, bu dürüstlüğün seni özgürleştireceğini ve kalbindeki tüm kilitleri açacağını fısıldıyor. Kendi gerçeğini ifade etmenin gücünü keşfettiğinde, bu bağın ne kadar derin ve anlamlı olduğunu anlayacaksın. Her gün, bu bağlantının seni nasıl dönüştürdüğünü görmek için bir fırsat. Melekler, bu kişiyle olan her etkileşimin, sana hayatın derinliklerinde saklı olan güzellikleri göstermesi için bir kapı açtığını söylüyor. Kalbini bu sürece aç ve bu dönüşümün tadını çıkar. Bu kişinin hayatındaki varlığı, sana yeni bakış açıları kazandırabilir. Melekler, seni bu değişimlere açık olmaya teşvik ediyor. Her yeni bakış açısı, ruhunu zenginleştirir ve seni daha yüksek bir anlayış seviyesine taşır. Kendi yolculuğunda bu kişinin rehberliğiyle ilerlediğinde, meleklerin fısıldadığı büyük resmi görmeye başlayacaksın. Her adım, seni kendi içsel yolculuğunun daha derinlerine taşır. Melekler, bu kişiyle olan bağının seni kendine daha yakınlaştıracağını ve özündeki ışığı daha parlak bir şekilde ortaya çıkaracağını anlatıyor. Bu süreç, seni hem içsel hem de dışsal dünyanda yeni keşiflere yönlendirir. Bu kişiyle olan bağın, hayatındaki diğer tüm ilişkiler üzerinde de etkili olabilir. Melekler, bu bağın seni daha derin bir anlayışa ve şefkate yönlendirdiğini söylüyor. Her adımda, bu ilişkinin sana öğrettikleriyle daha bilge bir yolcu olursun. Kendini bu sürece bırak ve meleklerin rehberliğine güven. Bazen, bu bağın seni nereye götürdüğünü bilmek zor olabilir. Melekler, sana her şeyin ilahi bir plana uygun şekilde ilerlediğini hatırlatıyor.
Bu bilinmeyen yolculuğun her adımı, seni daha güçlü ve bilge kılar. Kalbini açık tut ve bu yolculuğun tadını çıkar. Bu kişinin hayatındaki yeri, senin için bir dönüşüm kaynağı olabilir. Melekler, bu bağın sana öğreteceği derslerin seni daha sevgi dolu bir varlık haline getireceğini söylüyor. Her yeni deneyim, seni daha derin bir sevgiye ve anlayışa götüren bir köprü olur. Bu köprüden geçerken, meleklerin sana sunduğu ışığı takip et. Şimdi, bu kişinin senin için ne kadar önemli olduğunu düşün. Melekler, bu bağın seni ne kadar ileri götüreceğini ve sana hangi güzellikleri sunacağını merak etmeni istiyor. Bu yolculuğa kendini bırak ve her anın tadını çıkar. Bu kişiyle olan bağın seni nereye götüreceğini keşfetmeye devam et. Bu kişinin senin hayatındaki rolü, her gün seni daha da ileri taşıyan bir yolculuğun başlangıcıdır. Melekler, bu bağlantının sana sunduğu her anın bir lütuf olduğunu hatırlatıyor. Her etkileşim, her duygu, seni daha güçlü ve bilge bir varlık haline getirmek için burada. Bu yolculuğa adım attığında, seni nelerin beklediğini göreceksin. Kalbindeki ışığı takip ederek, bu bağın seni ne kadar ileri götürebileceğini keşfedeceksin. Melekler, bu kişinin senin hayatındaki yerini kutlamanı ve bu yolculuğun tadını çıkarmanı istiyor. Kendi iç sesine güven ve meleklerin rehberliğinde her adımını cesurca at. Her yeni gün, bu bağlantının seni nasıl dönüştürdüğünü ve büyüttüğünü fark edeceksin. Melekler, seni sevgiyle sarmalıyor ve bu yolculukta seni destekliyor. Bu bağı kabul et ve onun sana sunduğu tüm dersleri ve güzellikleri kucakla. Kendini bu sürece açtığında, meleklerin sana fısıldadığı ilahi planı daha net göreceksin. Bu mesajı okuduğun için teşekkür ederim. Seninle bu kutsal yolculuğu paylaşmak benim için bir onurdu. Eğer bu mesajı aldıysan ve kalbine dokunduysa, lütfen şu sözleri söyleyerek bana geri dön. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Ayrıca, bu ilahi rehberlikten daha fazlasını almak ve ruhunun yolculuğunda seni desteklememize izin vermek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutma. Böylece, her adımında yanında olmaya devam edebiliriz. Teşekkürler ve sevgiyle kal.